Değerli SEO Hocası takipçileri, online SEO eğitimlerine hoş geldiniz. Artık SEO eğitim videoları ile bildiklerimizi, deneyimlerimizi, SEO süreçlerine dair her türlü bilgiyi bu videolar aracılığıyla paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki ilk ders olarak SEO nedir? Bir onunla başlayalım, onun özetini geçelim. Daha sonra yavaş yavaş teknik konulara girmeye başlayalım. Tabii ki çok uzun vadeli bir proje ve her bir eğitimde de basit de görünse çok ince ipuçları ve detaylı bilgiler vermeye başlayacağız. Dolayısıyla her bir video ayrı bir şekilde faydalı olacağını düşünüyoruz. SEO dijital pazarlamanın bir dalıdır. Arama motorlarında üst sıralarda çıkma işlemidir. Tabii ki SEO için bilgi ve deneyim gerektiğinden, maliyetli, çok fazla maliyetli bir çalışma olmadığından, AdWords ve sosyal medya reklamcılığı gibi belirli ciddi bütçeler ayrılması gerekmediğinden bu anlamda en çok revaçta olan, en karlı yatırım araçlarından bir tanesi diyebiliriz. Çünkü yapılan yatırıma göre geri dönüş oranı çok fazladır. Çünkü Google'da ilk sıralarda çıkan siteler bu işi en iyi yapan, en iyi pazarlayan, en çok tercih edilen siteler olarak algılanır. Dolayısıyla her geçen gün insanların da reklamlı sonuçlarla organik sonuçların farkına varıyor olması SEO çalışmalarının daha cazip olmasını sağlamaktadır. Bu anlamda biz de eğitimlerimizle yaptığımız tüm çalışma süreçlerinin nasıl olduğunu, nasıl başarılar elde ettiğimizi, hangi teknik ve stratejilerle neleri elde ettiğimizi, ne getiriler sağladığımızı bu eğitim videolarıyla anlatmaya çalışacağız. Tabii ki öncelikle Webtures ve SEO hocası kimdir? Bunlardan başlayalım. SEO hocası oluşumu SEO üzerine tüm bildiklerimizi paylaşmak üzerine kurduğumuz bir platformdur. Ki kitaplarımız SEO hocasının ikinci basamağını oluşturmaktadır. İki kitap toplamda 24.000 adetlik bir satış rakamına ulaşmıştır. Neredeyse bu rakamlardan SEO'yu duyan herkesin kitaplara sahip olduğunu görebiliyoruz. Üçüncü aşamada bu eğitim videolarını devreye alıyoruz ve devamında da konferanslar, etkinlikler gibi destekleyici birçok çalışma yürütüyoruz ve bu anlamda bildiğimizi paylaşacak, herkese öğretmek için her türlü yolu kullanıyoruz. SEO hocasının başlangıç noktası da budur ki kitaplarda da iki kitapta da ilk ve son sözümüz paylaşmak kazanmanın en hızlı yoludur diyoruz. SEO'ya dair tüm deneyimlerimizi SEO hocasına yazılı olarak paylaştık. Bundan sonra eğitim videolarıyla daha detaylı bir şekilde, daha akıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağız.
Tabii ki SEO hocası ile biz yola başladık. Ancak Webtures kurumsal kimliğiyle devam ediyoruz. Webtures ile 19 kişilik bir ekiple bu alanda SEO üzerine hizmet veriyoruz. Ve büyük firmalara başarılı işler çıkarttığımızı söyleyebiliriz. Bunlarla da ilgili elde ettiğimiz tüm deneyimleri yine videolarla paylaşacağız. Peki SEO hocası ile başlayıp süreç Webtures'a nasıl geçti? Tabii ki çok fazla kurumsal gidiyor bu şekilde <laughs> videoları anlattığımız zaman. Biraz da bu işin diğer yüzünden bakmak lazım aslında olaya. SEO hocası elbette bir paylaşım platformu ama kurumsal kimlik anlamında çok başarılı olacağı söylenemez. Çünkü diğer dijital platformları yurt dışındaki özellikle markaları incelediğimiz zaman SEO Moz, SEO ibaresini kaldırdı, sadece Moz oldu. Çünkü dijital anlamda bir sadece SEO'ya hitap etmeden daha geniş bir açıda dijitale bakmayı hedefliyordu. Majestic SEO aynı şekilde SEO ibaresini kaldırdı, sadece Majestic oldu. SEO hocası da SEO ibaresini kaldırıp hoca olarak yola devam edemeyeceği için kurumsal anlamda Webtures ismiyle yola devam ediyoruz. Bunun da hikayesini böyle bir şekilde anlatayım dedim. Webtures olarak biz SEO alanında çok farklı deneyimler elde ettik. Yani daha sonra detaylarını paylaşacağımız 2 haftalık SEO çalışmaları gibi 2 haftada geri dönüşü, 1-2 haftada geri dönüşünü alacağımız çok ciddi anlamda geri dönüşler, satış başarıları elde edeceğimiz SEO çalışmalarını kurguladık. Bunları da yine derslerde yer veriyor olacağız. SEO çalışmalarına başlarken öncelikle var olan siteyi inceliyoruz tabii ki. Daha sonra sektörü, anahtar kelimeleri ve rakipleri inceliyoruz. Tabii ki burada rekabet önemli bir unsur. Bizim yapacağımız SEO çalışmasından dolayı ne kadar sürede başarıyı elde edeceğimizi var olan rekabetle analiz ediyoruz. Çok zorlu rakipler elbette çıkabilir. Çok rekabetçi sektörler olabilir. Bunları kendi sektörü içerisindeki kriterlere bakarak hedeflememiz lazım. Ancak başarılı olamayacağımız sektör yok. SEO kelimesinde 7 yıldır birinci sıradayız. SEO çalışmalarında rakipleri incelerken rakipler nerelerden daha iyi besleniyor onu analiz etmek lazım. Eğer rakipler bir ilan sitesi gibi güçlü içeriklerle, çok yoğun içerik yazımıyla eğer besleniyorlarsa bizim de bu anlamda o güce erişecek çalışmaları gerçekleştirmemiz lazım. Rakipler sosyal medya gücüyle ayakta duruyorsa sosyal medya üzerinden siteyi daha iyi beslemek lazım. Dolayısıyla rakip ve sektör analizi çalışma planlaması adına önemli bir ilk adımdır diyebiliriz. İkinci aşamada tabii ki anahtar kelime tespitleri gerekiyor. Siteler hangi anahtar kelimelerde çalışmak istiyor ve hangi anahtar kelimeler daha ticari bir geri dönüş elde edebilir?
Bazı anahtar kelimeler ticari anlamda, jenerik anlamında başarılıdır, otoriterdir ancak ticari anlamda istenilen geri dönüşü elde etmeyebilir. Buna çok basit bir örnek verecek olursak bir teknolojik ürünün veya bir cep telefonun fiyatları ile ilgili araması veya teknik özellikleriyle ilgili araması aynı arama hacmine ve rekabete sahip olabilir. Ama fiyat arayan insanlar sizin açınızdan daha ticari bir geri dönüş sağlayacağı için daha verimli sonuç oluşturacaktır. Ancak bazen öyle alakasız anahtar kelime SEO teklifleri geliyor ki biz bile şaşırıp kalıyoruz. Bunlardan bir tanesi eski sevgiliyi geri getirme büyüsü. Bu nasıl bir SEO çalışması talebidir? Şaşırdık. Tabii ki biz de üst sıraya çıkarma büyüsü uygulayın diyerek müşteriyi geri gönderdik. Bu anlamda çok fazla SEO çalışması talebi geliyor. Aynı sektörden aynı anahtar kelimelerle çalışma kabul etmemeye çalışıyoruz. Kabul etmiyoruz. Firma prensibi gereği geri çeviriyoruz. Çünkü bu durumda kendimizle rekabet etmemiz gerekiyor. Bu da süreci ve işi zorlaştırıyor. Dolayısıyla sektörde bence kural edinilmesi gereken ilkelerden bir tanesidir. İkinci aşamada anahtar kelimeye karar verildikten sonra tabii ki anahtar kelimeye iki farklı şekilde karar verilebilir. Bir tanesi siteyi analiz ederiz. Sitenin içeriği hangi anahtar kelimelere en iyi şekilde hitap ediyor? Bunun değerlendirmesini yaparız. Hem teknik anlamda hem manuel anlamda yapabiliriz. Manuel anlamda şu şekilde siz sitenizi inceleyebilirsiniz. Bir kullanıcı sitenizi 2-3 dakika gezindikten sonra sitenizden çıkış yaptı ve siteyi 2-3 kelime ile özetlemesini isterseniz bunlar hangi kelimeler olacaksa bu kelimelerdeki SEO çalışması en başarılı çalışma olacaktır. Manuel olarak bu geri dönüşü elde ediyor olmanız, bunlar üzerinden SEO kurgusunu yapıyor olmanız en başarılı sonucu almanızı sağlayacaktır. Teknik anlamda da birçok tool var. Search Console üzerinden anahtar kelime yoğunluğunu ölçebilir veya Keyword Density tool'lar üzerinden yine anahtar kelime yoğunluklarını ölçebilir. Sitenizin genel olarak hangi kelimede yoğunlukta bir içerik yayını varsa onlarda SEO çalışmasını başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Ama bu yoğunluk içerisinde hedeflediğiniz ticari kelimeler yoksa sitenizin revize edilerek bu kelimelere daha uyumlu hale getirilmesi gerekir. Bu noktada da analiz çalışmalarının sonucu ve AdWords anahtar kelime planlayıcısı üzerinden arama hacmi yoğun olan kelimelerin veya sektörel açıdan ticari geri dönüşü yüksek olan kelimelerin bu raporlar tamamı çıktıktan sonra kıyaslanarak bir karar verilmesi gerekir. Bu noktada anahtar kelime analizi SEO çalışmalarının başlangıcındaki ilk adımlardan bir tanesidir. Bir sonraki bölümde tabii kararımızda herhangi bir değişiklik olmazsa site içi SEO ve link uyum kontrolü ile ilgili konulara değineceğiz. Bu sayede sitenin anahtar kelime ile ilgili en iyi performans sağlaması için hangi kriterlere dikkat edilmesi gerektiğini öğreneceğiz. Bizi takipte kalın.